Merhaba, A G S iki bin yirmi altıya hazırlanıyorum. Seviyemi merak ettiğim için de ÖABT Edebiyat denemesi ve A G S denemesi yapmak istedim. Netlerimi videonun sonunda söyleyeceğim. Bu arada benim Instagram hesabımdan takip ediyor musunuz bilmiyorum ama aşağıya Instagram hesabımı bırakacağım. Ve ders çalışma programı, eee, bir tane hocamız ayarlayacak. Onu da aşağıya bırakacağım. Ee, sağlam bir ders çalışma programı istiyorum açıkçası. O yüzden, e, onu da aşağıya bırakırım. E, beni takip ederseniz çok sevinirim. Kamera neden bu şekilde çekmiş onu hiç anlamış değilim. E, kafamda şey var mesela, acaba canlı ders mi alsam yoksa kendim mi ilerletsem süreci, onu tam bilmiyorum. O yüzden, e, bu denemeden sonra karar vermeyi düşündüm. Denemenin sonuçları da beklediğim gibi geldi. Yani şeyde A G S'de beklediğim gibi gelmedi ama ÖABT'de beklediğim gibi geldi. ÖABT'de iki yanlış iki boş yaptım. A G S'de de, e, kaçtı? beş boş beş yanlış yapmışım orada da. <laughs> Aynı eşitliği tutturmuşum nasıl yaptıysam. A G S'de uzman kariyerin A G S'sini kullandım. Reklam ve işbirliği yok. Ee, yine ÖABT'de de Edebiyat T V'nin, e, denemesini kullandım. Yine reklam ve işbirliği yoktur. Markalar gözüktüğü için ücretsiz reklam. Aşağıya da bırakırım. Instagram hesabında aktif olacağım. O yüzden orayı da takip ederseniz çok sevinirim. Süreci birlikte ilerletirsek eğer memnun olurum. Sizler, e, çalışmaya başladınız mı? Ne zaman başlayacaksınız? Ya da hangi, e, uzaktan eğitimi kullanıyorsunuz? Onları da aşağıda yorumlarda belirtirseniz birbirimize destek olabiliriz diye düşünüyorum. E, ya tam bir motive olmuş değilim açıkçası hani sınava dair ama yine de bir yerden başlamak istedim açıkçası. E, short videolarına kardeşimin de sınav, kardeşim de sınava hazırlanıyor. Onların da, e, onların, onun da aldıklarını short videosunda paylaşacağım. Bakmak isterseniz. E, güzel kaliteli yayınlar falan, e, aldı. Sorularını, soru çözümlerini ve ders kitaplarını. Kardeşim uzaktan eğitime yazıldı. Füzeme yazıldı o. E, açıkçası ben de C B A Akademi ve Edebiyat T V arasında gidip geliyorum. Yani bilmiyorum, bakalım ya. Hani tam bir netleş-, netleştiremedim kafamda ama yine de, e, Sizlerin yorumlarıyla belki tam netleşir. Umarım yorum yaparsınız. Bu video boş kalmaz. E, çünkü süreç biraz zorlu ve tek başıma çalışmayı hiç sevmiyorum. Bu arada gerçekten kamera çok kötü gözüküyor. Bir de bir dahaki sefere kamerayı daha iyi netleştirmeyi düşünüyorum açıkçası. bin seksende çekiyor ama neden bu e, H D özelliği de var ama neden bu şekilde anlamadım açıkçası. Bu arada ben matematik yapmayı da düşünüyorum açıkçası. E, matematiğe de bir yerden başlayacağım. Yani sanırım sıfırdan başlamam gerekiyor. Çünkü matematik hiç yapamıyorum. E, yani yapsam bile hani yap, hiç yapamıyorum demeyelim de yani yapsam bile böyle bir iki ama birazcık daha yapmayı düşünüyorum açıkçası. E, kardeşim şey dedi. Yani sıfırdan matematikten mi başlasam acaba dedi. Belki onları araştırabilirim sıfırdan matematik. Bakalım bir nasıl olacak. Öyle düşünüyorum açıkçası. A G S sürecini netleştireyim kafamda. Ama ÖABT'de çok çok ee, ve aman aman bir yanlışım çıkmadı açıkçası. Ona mutlu oldum. Ama tabii ki şu şeylere daha çok odaklanmam gerekiyor. Metin şerhi, gazeller, işte eski Türk dilinin o gramer kısmına birazcık daha yoğunlaşmam gerekiyor. Onlara birazcık daha mı odaklansam falan. Onları falan kafamda birazcık toplayayım. Hepsini bir ölçeyim, biçeyim, tartayım. Ee, bakalım nasıl olacak. Bu arada gerçekten e, eski Türk dilinden eğer yanlış yapmıyorsam eğer e, aşağıya bırakacağım o kanalı. Onun sayesinde yapmıyorum. Oraya bırakırım. E, faydalanabilirsiniz. Özellikle P D F notları çok kaliteli gerçekten. E, ondan yapmıyorum. Genel tekrar üzerinden bile nefis yani bence. E, sizler de faydalanabilirsiniz ve çok cüzi miktardı. Hala aynı mı bilmiyorum ama e, bakabilirsiniz açıkçası. Bence çok kafa karıştırıcı şeylerden ziyade daha basit, sınava yönelik şeyler olduğunu ben çok seviyorum açıkçası. O kanalı da gerçekten seviyorum. Ee, hoca bu aralar e, video atmıyor ama yine de nefis bir kanal. Ee, buradan kendisine teşekkür ediyorum. Hmm, keşke gazel şerhleriyle ilgili videolar da paylaşsa, onunla ilgili bir şeyler yapsa genel tekrarla ilgili ama bilmiyorum tabii. Ee, öyle.
Özellikle bu yeni Türk Edebiyatı kısmını birazcık e, Cumhuriyet dönemini özellikle çok e, yoğun. Acaba oradan mı başlasam diyorum yeni Türk Edebiyatı'na. İşte bunu da diğer videomda e, paylaşayım. Yani hepsini bir toparlayayım. Hem de ders çalışma programımı da paylaşayım sizlerle. Hem de e, neler yapacağız, süreci nasıl götüreceğim onları da paylaşayım sizlerle. E, sizler de yorumlarda, yorum kısımlarında belirtirseniz birlikte süreci bence götürebiliriz diye düşünüyorum. Sizler de Instagram hesabınız varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram hesabını takipleşebiliriz. Ee, özellikle. Böyle yani. Bu arada kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizin destekleriniz çok çok önemli. Sizler de ÖABT ya da A G S denemesi yaptıysanız kaç net yaptınız? Benimle de paylaşırsanız sevinirim. Ee, her şey yorum kısmında. Umarım yorum yaparsınız ve beni yalnız bırakmazsınız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol çalışmalar dilerim.